Geçirirdim zamanımı boşluklarla ve boşlukları dolduramayışımla. Ne kadar çok dolduramazsam o kadar çok doldururdum çay bardağını. Çaya hastaydım. Sonra ne mi yaptım? Çayı da bıraktım. Kafeini, kahveyi de bıraktım. Sadece süt içtim. Sadece su içtim. Daha çok süt, daha çok su. Ballı süt. Pekmezli süt. Cici bebeli süt. Hepsini denedim. Her anlamda sütü denedim. Kaynatmadan soğuk bir şekilde. İçmek ve içmek. Sonrası ne mi olmak? Ulaşmaya çalışmak, daha çok ulaşmaya çalışmak. Daha çok çabalamak ki ulaşmaya yakınlaşmak. Yakınlaşmalısın uzaklara. O sana uzak olan hedeflerine, hayallerine, o çocuğa, içindeki